Arkadaşlar bugün sefer arkadaşlar bu işte birlikte Fortnite'ın ilk bölümünü arkadaşlar kazanacağım arkadaşlar. Bundan sonra kanalımızda Fortnite videoları olacak arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir oyunu başlatayım. Orada konuştuk arkadaşlar. Benim telefon arkadaşlar normalde Fortnite'da uyumlu değil. Fortnite desteklemiyor. Ama arkadaşlar ben indirmenin bir yolunu buldum. Gayet güzel çalışıyor. Arada bir kasmalar, donmalar falan oluyor. O da internetle alakalı galiba, bilmiyorum neden alakalı olduğunu. Gerçekten çok güzel bir oyun. Harika bir oyun. Yani PUBG'den bir tık daha iyi falan olabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar PUBG'ye yeni gelen güncellemeyi oynadım. Efsane PUBG'yi aşmış kendini yani. Yani arkadaşlar onun videosu gelecek. Hemen bir ele girelim arkadaşlar. Oyun gerçekten müthiş. Oyunda değişik değişik şeyler var. Haritaların yerleri bile bir değişik. Şimdi. Böyle arkadaşlar dans edebiliyorsunuz. Şurada telefon var. Hemen düşüyor. Bir şey. Buradan da emojilerden böyle pusula emojisi var. Şurada şu arkadaşlar benim en çok hoşuma giden şu, bakın şimdi. Yunus gibi dalıyorsun. Yunus gibi böyle zıplıyor. Yunus gibi böyle zıplıyor arkadaşlar. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yanımda yok. Şu odunu kıralım. En çok hoşuma giden şeylerden biri de böyle yapılar yapabiliyorsunuz arkadaşlar oyunda. Oyun gerçekten müthiş bir oyun yani. Oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok, bakın otobüse şeye bakın. Otobüse sıcak hava balonu monte etmişler. Bakın çılgın çiftlik teşkilat, kaynak kapılar, çitli çevre, ağlak ağaçlık, bereketli bataklık, böyle muhteşem yerler arkadaşlar. Loot'u silahları da çok iyi gerçekten. PUBG'de olan birkaç silah falan var arkadaşlar. Şuradan aşağı inelim. Bu arada arkadaşlar şeyde, oyunda arkadaşlar şey yok yani, böyle zırh olayı falan yok. Onu söyleyeyim de çoğunuz biliyorsunuzdur. Oyunda zırh olayı falan yok. Yani böyle PUBG gibi 3 level kask, böyle 2 level yelek falan arkadaşlar. O tür şeyler yok oyunda. Ben şöyle bir doğrulayayım. Ezan başları uzanıyordum. Ve arkadaşlar yere paraşütü değil de böyle planörlerle iniyorsunuz. Benim planörüm bu. Ya oyuna ilk başta daha değişik planör veriyor size. Mesela böyle çatıya inelim. Çatıyı kırın gitsin böyle. Hop. Mesela bomba geldi bize. Mesela bakın şurada silah aldık. Burada şey var.
Ben aşağı düştüm. Bu olmadı işte. Şuradan hemen bir gidelim, şuraya uçalım. Odun burada işte önemli olabiliyor arkadaşlar. Odun çünkü kendinize şey falan yapıyorsunuz. Mesela adam var. Adam var arkadaşlar. Şurada bir yerde eşya kırıyordu. Ben arkadaşlar bunu şey yaptım. Bakın şu tarafta adam var. Mermiyi alırım. Yok, makine tüfek. O bizde var. Ama bizde grisi var, bu yeşili. Yeşilini alırım. Şöyle. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor la bu bana? Nerede la bu adam? Oyunda arkadaşlar şu ana kadar bir Allah. Hop, bir kill aldık. Hemen arkadaşlar tuğlaları bir alalım. Şöyle bir de şapkan alalım. Böyle bir şapkanımız var. Evet, bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha var. Şu odada galiba. Nerede abicim bu? Hop, bunu da aldık. Çok güzel arkadaşlar. Hemen bir silahları alalım. Şu tabancanın yerine şunu alayım. Tamam. Bombanın yerinde bomba arkadaşlar çok kullanamadığım için bombayı genellikle almıyorum. Şuradan. Bunlar ne be? Silahlar. Ha şöyle. Şunu bir kullanayım. Evet arkadaş şu an arkadaş boş. Nerede bu adam?
Hop, bunu da aldık. Kardu falan filan. Hayır, şunu alayım ben şöyle. Hop. Şunu ver bana. Şunu ver. Şunun yerine de sargı bezi vardı şurada. Onun yerine de onu ver. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan hemen bir reload yaptık. Şuna geçelim biz. Şimdi arkadaşlar. Hop, dürbünü şu şekilde göstereyim. Hop. Chart arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şuralar öyle sandıklar falan geliyor arkadaşlar. Airdrop gibi. Ama aynı anda 3 tane birden geliyor mesela. Nereden sıkıyor abicim bu? Nereden sıkıyor la bu? Hop, bunu da aldık. Tamamdır, mavi çıkmıyor hiç. O kötü oldu işte. Şunu kullanamıyoruz bunu daha. Şöyle bir lot yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yardıralım. Oyunda helikopter falan var arkadaşlar. Bayağı iyi bir oyun. Hemen bir yapı yapmayı size göstereyim. Hop. Şöyle bir hemencik bir. Hop, şöyle şuraya bastığınızda. Tabii çok yüksekten düşünce ölüyorsunuz. Öyle bir şey var yani mantıken. Ya o yüzden yan tarafta odunuza dikkat etmeniz gerekiyor, kalan malzemenize. Çünkü bir anda ha ha derken. Bütün malzemeyi kullanacağım. Evet, şimdi eğer buradan atlarsak ölürüm çünkü belli bir yükseklikte atladığınız zaman uçuşa geçiyor, planörü falan açıyor. O yüzden şu an pek bir emin olamadım. Riskler bu. Dakika, video kaç dakika? Video 8 dakika. Evet, öleceğiz, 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 öleceğiz ve öldük. Evet. Planörü açmadı ne yazık ki arkadaşlar. Bu videomuz böyle kısa olsun arkadaşlar. Ben planörü açarım açmaz diye bir tedirgin kaldım. Orada bana sıkınca adam mecburen şu oldu arkadaşlar. Atladım. Böyle bir arkadaşlar video. Burada çok arkadaşlar Fortnite videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar zaten 3 tane falan adamı öldürdük. Daha çok video gelmesi istiyorsanız, Fortnite videoları gelmesi arkadaşlar kanalıma videoya like atıp ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, hoşçakalın ve bay bay.